Arkadaşlar bu videoda sizinle Milli Eğitim Bakanlığı'nın Türkiye geneli yapmış olduğu bir T Y T deneme sınavında sorduğu soru var. O soruyu çözeceğiz. Soru şu şekilde. İsmail Öğretmen aşağıdaki soruyu tahtaya yazıp çözümünü yapmıştır. Soru: A ve B sıfırdan farklı birer rakam, A B iki basamaklı bir doğal sayı olmak üzere A B bölü A artı B kesrinin en büyük değerini bulunuz. Buna göre bir çözüm yapmış İsmail Öğretmen arkadaşlar. Ardından öğrencilerinden bu çözümden esinlenerek ve parantez içinde kırmızı renkte verilen açıklamaları yorumlayarak aynı kesrin en küçük değerini bulmalarını istemiştir. Buna göre A B bölü A artı B kesrin en küçük değeri kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Arkadaşlar İsmail öğretmenin yaptığı işlemi yorumlarsak bakın bu parantez kısmına geldiğinde A yerine dokuz yazmalıyız dediği aşamada arkadaşlar bakın A'ya neden dokuz vermiş? Burada bir çıkarma işlemi var arkadaşlar. Bir kesir var. Bu kesri olabildiğince küçük yapmaya çalışmış. İlk önce çünkü A'ya değer veriyor, daha sonra B'ye verecek. Şimdi bu aşamada A'ya değer verdiğimiz için arkadaşlar A'ya olabildiğince en büyük değeri vermiş. Payda büyüyünce ne olacak arkadaşlar? Kesir küçülecektir. Yani on eksi küçük bir sayı olacak. Yani bu çıkarma işleminden elde edebileceği en büyük sonucu elde etmiş olacak. Şimdi aynı mantıkla hareket edersek arkadaşlar bizim de A'ya en küçük sayıyı vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Neden? En küçük sayıyı verirsem paydaya arkadaşlar bu kesir büyüyecektir. Yani ondan büyük bir sayı çıkarmış olacağız. Bu sayıda işlem sonucu küçük, olabildiğince küçük bir sayı çıkmış olacak. Buna göre arkadaşlar biz bu aşamaya geliriz. Bakın şu aşamaya geldik biz o zaman A'ya bir veriyoruz biz. Yani on eksi dokuz B bölü bir artı B olacaktır arkadaşlar bu aşamada bizim işlemimiz. Daha sonra İsmail öğretmenin yaptığı bu sadeleştirmeyi yapalım arkadaşlar biz. Bakın burada artı dokuz olsaydı arkadaşlar dokuz parantezini alıp paydayla sadeleştirebilirdim. O işlemi yapıyorum şu an. on eksi yani dokuz B artı dokuz eksi dokuz dersem arkadaşlar hiçbir şey değişmez. bir artı B oldu payda. Şimdi arkadaşlar on eksi burası ne olacaktır? dokuz parantezinde B artı bir olacaktır arkadaşlar. Eksi dokuz oldu burası. Bölü bir artı B oldu arkadaşlar. Şimdi o zaman bu aşamada bizim sayımız ne olacak arkadaşlar? Bakın on eksi dokuz, bakın bu sadeleşir arkadaşlar. Ayrı ayrı yazıyorum. Eksi dokuz bölü bir artı B olacaktır arkadaşlar. Şimdi İsmail öğretmenin ikinci parantez kısmına geldik arkadaşlar. Bu kısma geldiğimizde bizim sayımız ne oluyor arkadaşlar? Bakın bunu dağıttığım zaman burası bir eksi eksi artı olacak. Artı dokuz bölü bir artı B oldu bizim sayımız arkadaşlar. Şimdi İsmail öğretmen burada neden bir yazmıştı arkadaşlar? Paydayı şimdi de olabildiğince küçük yapmaya çalışıyor ki bu kesir büyüsün diye arkadaşlar. Çünkü İsmail öğretmen en büyük sayıyı bulmaya çalışıyordu. Şimdi ise en küçük sayıyı bulmaya çalışıyorsak bu B yerine arkadaşlar en büyük sayıyı vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani bu kesrin en küçük olmasını istiyoruz ki bir artı en küçük olsun. Yani bu sonuç en küçük olsun arkadaşlar. Biz burada ne yapabiliriz? Bakın B'ye verebileceğim en büyük rakam kaç arkadaşlar? dokuzdur. Yani bir artı dokuz bölü burada da bir vardı arkadaşlar. B'ye dokuz verdim, on olacak. Bizim sonucumuz bir artı dokuz bölü on oldu. Yani buradan bir artı sıfır virgül dokuz olur. Buradan da bir virgül dokuz buluruz arkadaşlar. Yani bizim bulabileceğimiz en küçük değer A B bölü A artı bir kesri için arkadaşlar bulabileceğimiz en küçük değer bir virgül dokuzdur. Yani doğru yanıt E şıkkıdır arkadaşlar.